Arınma, korunmaysa o kadar sevgi, saygı, dayanışma, birlik ve beraberliktir. Ramazan aslında tokların açı anlamasıdır. Varların yokluğu anlamasıdır. Görenlerin görmeyenleri anlamasıdır. Yürüyenlerin yürüyemeyenleri anlaması, işitenlerin işitemeyenleri anlamasıdır. İşte bu mübarek ayda Allahu Teala insanları yaratırken, eşrefi mahlukat olarak yaratırken diğerlerinden farklı bir görev veriyor. Bu görevde hak ve adaleti sağlamaktır. Hak ve adalet duyguları içerisinde hem toplum düzenini sağlamak hem kişinin kendi üzerindeki hakkını korumasıdır. İşte o yüzden Ramazan'ın bize bıraktığı en önemli kazanım irademizdir. Kendi duygularımıza olan irademizdir. Yalnızca aç kalmak değildir. Fitneden, fesattan, dedikodudan, kötülüklerden uzaklaşmaktır. Aslında Ramazan'ın anlamı kavurucu ateştir. Kötülüklerden uzaklaşmak, güzelliklerin daha güzel bir dünyanın inşası için bu duyguyu yüceltmektir. Değerli katılımcılar, abilerim, kız kardeşlerim, değerli katılımcılar, şu anda Ramazan ayı ile beraber şehit yakınlarımız ve gazilerimiz bizim için çok önemli, çok kıymetli misafirlerimiz, baş tacımız. Bazı duygular vardır, bazı kutsal değerler vardır. O değerler üzerine bir dakika bile düşünmeden canınızı verirsiniz. Ölesiye seversiniz. Bu vatandır, bu millettir, bu namustur, bu ay yıldızı bayraktır. O yüzden şair, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır demiştir. Sizin evlatlarınız sayesinde bu topraklar vatan olmuştur. Acınız acımızdır. Evlatlarınız evlatlarımızdır. Sayın Başbakanımıza sizinle yaptığımız toplantıların sonuçlarını götürdüğümüz zaman bize verdiği talimat şudur. Onlar bizim başımızın tacı, şehadet şerbeti içen kardeşlerimiz, aziz milletin evlatlarıdır. Talep neyse, ihtiyaç neyse, mağduriyet neyse derhal yerine getirilsin talimatı üzerine bir yıl içerisinde iki güçlü paketi parlamentodan geçirmeyi başardık. Sayın Başbakanımız ve hükümetimiz Bir taraftan çözüm süreciyle başka canlar yanmasın, başka evlere ateş düşmesin, başka acılar yaşanmasın, başka gözyaşı olmasın diye büyük bir samimiyetle, büyük bir kararlılıkla, büyük bir azim ve gayretle çözüm sürecini başlatmıştık. Ama can yerine gelmiyor. Geriye kalanın mağduriyetini gidermek, sosyal adaleti, sosyal barışı sağlamak bizim boynumuzun borcudur. Şehadet şerbeti içmiş kardeşlerimizin emaneti bizim emanetimizdir. O yüzden biraz sonra saygıdeğer Başbakanım çok daha geniş bir şekilde size bunları anlatacak. Ama onun verdiği talimatla 2 gün önce ikinci paketimizi çıkardık. Sizler için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ne kadar bizden bunları talep ettiğinizi biliyoruz. Paketin büyüklüğünü anlatmak bakımından iki şeyi söyleyeceğim. Bugün 10 milyon kişinin ücretsiz seyahat hakkını bu paketin içerisine koyduk. Şehit yakınları ve gazilerimizin. Ve ikincisi sizin en büyük talebiniz olan istihdamla ilgili şu ana kadar 18 bin istihdam yapılmıştı. 34-35 bin yeni istihdam sağlandı. Ve 53 bin istihdam kadrosunu bu paketin içerisinde sağlamış olduk. Şuna inanmanızı istiyoruz ki biz bu makamları bir emanet olarak görüyoruz. Ve şehitlerimizin izinden gittiğimiz sürece, milletimizin hayır duasını aldığımız sürece yolumuz aydınlanacaktır ve sizlerin duasıyla bu memleket, bu ülke, bu coğrafyanın kaderi değişecek, acı, gözyaşı bitecek ve herkes evlatlarıyla huzurlu, mutlu yaşayacaktır. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Allah yolumuzu, Allah yolunuzu açık etsin diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.